Evet, şimdi de biraz önce anlattığımız deneyde akım vererek tel çerçeveye bu, burada bir tork oluşturmuştuk. Manyetiksel kuvvetin etkisinde bu dönmüştü. Bir motor oluşturmuştuk. Şimdi ise tam tersine bir dinamo oluşturmayı istiyoruz. Yani kendimiz döndüreceğiz. Bunu döndüren biz olacağız ve bunun karşılığında da bir akım oluşmasını isteyeceğiz. Tabii bu e, formattaki bir deneyde bu şekildeki akımın, ampulün ışık e, yandığını görmek zor. Çok küçük e, akım oluşuyor miliamper boyutunda. O yüzden e, farklı bir yerde göstereceğim. Burada size olayı anlatacağım. Şimdi bunun peki fiziği neydi? Teorisi neydi? Şimdi burada da iki konu önemli. Bir manyetik akı tanımı, bir de indüksiyon E M K'sı tanımı. Manyetik akı tanımı ne demek? Şimdi bir tel çerçeve düşünün. Biraz önceki şuradaki tel çerçeveyi düşünün. Bu tel çerçevenin e, biraz önce çizmiştim <clears throat> manyetik alan içerisindeki tel çerçeveyi, o dik kısmını ve B'sini çizmiştim böyle. Ama şimdi bu tel çerçeveden akım geçmiyor. Serbest elektronlar telin içinde ama bunda bir manyetik alan var. Manyetik alan içerisindeki siz bu tel çerçeveyi, şu dönme ekseni burasıydı biliyorsunuz. Bu dönme ekseni etrafında döndürürseniz bu levhadan, yani tel çerçevenin içinden geçen manyetik alan çizgi sayısı değişir. Önce manyetik akıyı tam bu noktadayken söyleyelim. Manyetik akı tanımı şu. Bir tel çerçeve alanı içerisinde, işte bu şu alan dediğimiz bu tel çerçevenin içindeki alan, bu da B alanı içerisindeki aslında manyetik alan çizgi sayısı. Şimdi eğer biz bu tel çerçevemiz manyetik alan çizgilerine şöyle yerleştirilirse, yani biraz önceki o hani tel çerçevenin şu etrafı olduğunu düşünün, içinin boş olduğunu. Manyetik alan çizgileri de bu. Bu şekildeyken bütün çizgiler geçmektedir. Yani fi maksimumdur. Bütün çizgiler geçtiği için fi'nin anlamı şu aslında, manyetik alan çizgi sayısı, şiddeti. Yani bu tel çerçeveden geçen manyetik alan çizgi sayısı fi. Böyleyken bu tel çerçevenin içinden çok manyetik alan çizgisi geçiyor. Siz bu çerçeveyi döndürmeye başlayınca giderek azalıyor ve en son şu durumda paralelken hiç buradan manyetik alan geçmiyor. Üzerinden yalayıp gidiyor. Dolayısıyla bu durumda manyetiksel e, alan ile tel çerçevenin alanı birbirine paralel olduğunda, yani bu tel çerçevenin alanının yüzeyinin normali B'ye dik olduğunda bundan hiç çizgi geçmiyor. Manyetik alan çizgi sayısı sıfır oluyor. Yani fi'nin sıfır olduğunu biliyoruz. O yüzden kosinüs kullanıyoruz. Yani yüzeyin alfa neydi? Yüzeyin normali ile B arasındaki açıydı. Şu tel çerçeveniz, yüzeyin normali bu.
Yüzeye dik olan şeye yüzeyin normali diyoruz. B manyetik alan çizgilerimiz. İkisi birbirine dikse N ile B arasındaki açı kosinüs doksan nedir? Sıfırdır ve bu formülde fi'yi ne yapar? Sıfır yapar ve gerçek hayatta da zaten bu çizgilerin geçmediğini gösterebilmek için bunu kosinüsle çarparız. Dik iken tam tersine bu kağıt böyle dikse, yani o tel çerçevemiz dik ise bu sefer yüzeyin normali bu, kağıda dik olan. E, manyetik alan çizgileri bu yüzeyin normali iken manyetik alan çizgileri de bunlardı, parmaklarım. N ile B arasındaki açı bu sefer diklik yok. Yani böyle değil. Böyle paralel. Paralel olunca ya sıfır ya yüz seksen. Kosinüs sıfır nedir? birdir. bir de maksimum değerdir. Ve burada hakikaten bir manyetik alan çizgisi bu tel çerçevenin içinden geçer. Şimdi gelelim indüksiyon E M K'sına. İndüksiyon E M K'sı ne diyor bize formülde? Diyor ki T değişimi, fi değişimi. Bir de eksi var. Bize şunu söylüyor. Zamanla, zaman değiştikçe manyetik akı değişirse, yani tel çerçevenin içinden geçen çizgi sayısı değişirse orada kendini oluşturan sebebe karşı koyacak yönde, eksilik oydu. Kendini karşı koyacak sebebe, yani artan manyetik alanı azaltacak, azalanı arttıracak şekilde bir yeni manyetik alan oluşturuyor aslında. Yeni bir manyetik alan oluşturabilmesi için de akım geçirmesi gerekiyor. Bir indüksiyon E M K'sı oluşur diyor. Ve fi'nin ne olduğunu biz biliyoruz. B A kosinüs alfa. Yani eğer siz bir böyle tel çerçevede bir akım oluşturmak istiyorsanız burada ya B'yi değiştireceksiniz. Mesela ben burada B'yi değiştiremem. Ya bu tel çerçevenin, biraz önce çizdiğim o tel çerçevenin alanını değiştirmeliyim. Değiştiremem. Değiştirirsem değiştirirsem nesini değiştiririm? Açısını değiştiririm. Yani dikken fi maksimum. Şimdi giderek kosinüs azalıyor değeri. Böyleyken hiç çizgi geçmez, paralel sıfır. Bunu sürekli zamanla değiştirirsem, zamanla diyor, bunlardan herhangi birini değiştirirseniz bu tel çerçevede bir ne oluşur? Akım oluşur diyor. Şimdi bu uygulamanın güzel bir deneyini göreceksiniz. Onu göstereceğim size. Şimdi bakın burada böyle bir sistem var. Buradan akım vereceğiz. Şuradan. Burada bir aslında motor var. Yani biraz önce ilk deneyde anlattığım. Şurada mıknatıslar. Bunun içinde bir tel bobin. Akım verdiğinizde tele manyetik alan içindeki bu tel manyetiksel kuvvetin etkisi bir tork oluşturacak ve dönecek. Tork oluşunca bir rüzgar oluşacak. O rüzgar, burada bir dinamo var.
Yine manyetik alan içinde bir bobin var. Şunları döndürecek. Bunlar dönünce de bu sefer de az önce anlattığım, yani manyetik akıyı değiştirmiş olacağız açıyı değiştirerek. Manyetik akı değişince indüksiyon akımı oluşacak ve buradaki e, ampulü yakabilecek. Yeterli bir düzeye ulaşacak. Şimdi onu çalıştıralım. Evet. Yani bunun ışığımızı da yanmasını bekliyorum. Ampulümüzün. Umarım biraz arttıralım. Evet, küçücük bir ışık göründü. Yani bakın bayağı döndüğü halde biraz daha arttırıyorum. Işığı görebiliyor musunuz? Evet, şimdi azaltıyorum. Gördüğünüz azaldı. Şimdi arttı. Tabii gündüz olduğu için de bu ışık çok etrafa ışık vermiyor. Ampulümüz yanıyor. Evet, bu bir motordu. Elektrik verdik, akım verdik. Manyetik alan içindeki tele manyetiksel kuvvet ve tork oluşturarak rüzgar oluşturdu. Rüzgar da mekanik enerjiyi yine bobin ve manyetik alan yardımıyla elektrik enerjisine çevirdi. Evet, biz bunların temelini işte e, derslerde öğrendik. Bunu e, görebilmeyi istiyorduk. E, ve görmüş olduk. İlk başta elektrik enerjisi rüzgar enerjisine dönüşüyor mekanik enerji yardımıyla. Sonra da mekanik enerji yine manyetik alan etkisiyle elektrik enerjisine dönüşerek en sonunda ampulde bir ışık enerjisi olarak enerji dönüşümlerini görüyoruz. Tabii hiçbir enerji dönüşümü yüzde yüz verimli biliyorsunuz çalışmıyor. Mutlaka kayıp enerji var.